Aa, son bir kişi kalmış.
Ciddi misin ya?
Vallahi.
Tavalıyor muyuz?
Sen müziği ver abi.
Müziği veriyorum o zaman. Win müziğini. Gördüm gördüm adamı gördüm. Tavalayacağız abi. Göstermeden yaklaşın. Dur dur. Göstermeden. Bekle.
Ha, ha evet evet evet.
Bot lan bu galiba. Galiba, galiba bu. Yok bot değil, bot değil. Bot değil. Üçüncü seviye çantası var. Etrafını sarın abi.
Bomba bomba atalım mı abi?
Sar. Etrafını sar. Arkadan dolaş dolaş aynen.
Hop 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 hop.
Yaklaş yaklaş. Çok güzel. Tavala. Tava tava tava. Tava. Hadi. Beni kaldır istersen. Emir, Emir. Gel gel. O... Ulan adam maçı kazanacak.
<laughs> Abi boş boşuna vermeyelim maçı ya.
Abi biz niye kavaldı? Aa, adam geliyor, adam geliyor.
Kaç kaç kaç. Tam, tavayı bırak, tavayı bırak, tavayı bırak. İndir şunu, indir şunu. <laughs> Çok iyisin.
Ay yeter.
Cem abi kaldır Cem abi.
Of, of be.
Hey be.
Of.
Uf.
Abi eline sağlık sana.
Eyvallah. Sizin de elinize sağlık.
Eline sağlık abi.
Çok teşekkür ettim. Sağ olun.
Abi istim bak abi abi.
Ee,
Ulan neredeyse gidiyorduk ya.
dur.
Karşılıklı bir çatışmaya hazırım kardeşim. Ama aracı patlatmayın. Evet, araç yok. Ay araca bak. Ya ama böyle değil. Bir dakika dur.
Çarptı o araç.
Kanka araç şeye gitti. Şuraya bir.
E, eve vurdu.
Hı. Bak gördün mü?
Şimdi onlar düşüyor. Zıplıyor sanki ha.
Tamam ya.
Galiba zıplıyordu ya.
Yok bak. Ah be. Aa fişek ha. Aynen aynen bu zıplıyor. Zıplıyor da. Nasıl yapacağız ki? Hadi kapışalım ya. Vallahi kapışalım. Oo, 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 oo. bin beş yüz kişi var orada.
Adam hala loot yapıyor. <laughs>
Bak bak. <laughs> Kardeş kapışalım ya. Oo, oo tamam. Heh, işte bu şekilde. Süpersin. Evet. Tamam kapışacağız. Okey. Oha dibime gelmiş. Şuna bak. Ama o kapışmıyor benimle.
Konuşmaya geliyor galiba. <laughs> Anlaşacak.
Bir şey konuşacağız ha. Bak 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 bak. <laughs>
O biri de sağda.
Uzaktakine baksana. Aa yok bu bu dost bu dost değil mi?
O plan yapıyor. Düşman abi o.
Aynen düşman. Lan Ah!
Bunun takım arkadaşı kanka.
Silahsız geldi.
Lan bana sıkanları sıkayım dedim. Adamlar.
Kanka hiç zıplayan işte vuracaksın ya.
Vuracaktın işte kanka. Orada var.
Ya kesin. Hiçbir şekilde.
Bugün aynısı aynısı. Adam zıplıyordu, arkadaşı vurdu. Aynısı kanka. Bak sen sıkmadın ha buna başta.
Derere.
Verdin mi telefonu?
Sağlık olsun.
Araba geliyor. Oo, Ghost. Yo, nasıl lan? Benim burada lan nasıl? Nasıl ya? Lan kilimi çalıyor. Nasıl oldu lan o olay?
Ya. Mezarcı, mezarcı nasıl da geçti?
Mezar. Ses.